Anlamlı bir etkinlik olacaktır. Atatürk temalı şiir ve müzik dinletisini icra edecekler. Arkadaşlarımızın hazırladığı ve gerçekten e, sürpriz olarak bize getirdikleri bir projedir. Çocuklara şimdiden başarılar diliyorum, tebrik ediyorum. Hepimiz Atatürk ilkelerinin yolundayız. Dolayısıyla bu hedefi şaşırmamak üzere inşallah ileriki günlerde daha güzel e, projelere imza atacak bu kardeşlerimiz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi seyirler, iyi dinlemeler diliyorum.
Ve anlayamayacaksınız çağlarca da. Hep oturmuş yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu diyorsunuz. Ve eskimiş sözlerle beni övüyor, övünüyorsunuz. Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın rahat etsin anlarda şehitler. Siz bana neler yaptınız? Ondan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi? Yokluğun, sefaletin. Mustafa Kemal'i anlamak yerinde saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. İş istiyorum sizden. Anladınız mı?
Beş, beş liraya bir çocuk ne yapar? Emine yine heyecanlı bir şekilde babasını bekliyordu. Babasını ne kadar çok sevdiğini babası dahil hiç kimseye anlatmamıştı. Anlatması da zordu. Çünkü daha beş yaşına yeni girmişti. Bu yaşta onun sözlerine kim kulak asardı ki? Fakat bir yolunu bulup babasının kendisine daha çok zaman harcamasını sağlamalıydı. Bir türlü televizyondan ve gazete parçalarından daha kıymetli olduğunu babasına kabul ettirememişti. Onlara kızından daha çok zaman ayırıyordu. Babası eve gelir gelmez bütün sevecenliğini toplayarak "Babacığım, siz bir saatte kaç lira kazanıyorsunuz?" diye sordu. Babası bu soru karşısında şaşırmakla birlikte bir an önce televizyonda başlayan haber programlarına konsantre olmak için kızını hemen başından savmalıydı. Bunun için beş lira kızım dedi. Emine bu cevap ile hemen gitmedi. Biraz daha ısrarlı bir şekilde "Babacığım, bana beş lira verir misin?" dedi. Babası bu muhabbetin uzamasının kendisine çok şey kaybettireceğini düşünüyordu. Parayı verip hemen bu işe son noktayı koymalı mıydı? Kızını üzmek de istemiyordu. Ama beş lira da çok para. Git kızım, oyuncakların ile oyna. beş milyon çok para. Emine odasına çekildi. Babası televizyonun karşısına hemen geçip haberleri seyretmeye koyuldu. Bu arada Emine'nin odasından ağlama sesleri gelmeye başladı. Babası televizyonunu kapatıp hemen kızının yanına koştu. Yine düşüp bir yerini mi ağrıtmıştı? Odaya girdiğinde kızını yatağın içerisinde ağlar bir şekilde buldu. Kızını kucağına alıp susturmaya çalıştı. Fakat hıçkırıkları durdurmaya muvaffak olmadı.
iki üç dakika bu şekilde ağlamaya devam etti. Hıçkırık seslerinin yavaşlayıp ağlama sesleri kesilince babası, "Kızım ne oldu? Nereden düştün? Niçin ağlıyorsun?" diye sormaya başladı. Emine, "Sen bana beş milyon lira vermedin." "Peki al beş milyon lira, ne yapacaksın?" Emine bu duruma şahit olan annesi ve babasının kanını durduracak şu güzel cevabı verdi. "Babacığım, sen bir saatte beş lira kazanıyorsun. Ben bu beş lira ile senin bir saatini satın alacaktım ve o bir saatte senin ile istediğin bütün oyunları oynayacaktım."
Anadolu, beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan, dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele, güne karşı çıplak, üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak.